Siz bundan gayrı Göksaray'ın malısınız.
Göğü ele geçirdiğimizde Akkız bile iyi ki köle olmuşuz diyecek.
Sıra size de gelecek.
Uğruna öldüğümüz Dağhan'ı bizi bırakıp gitti. Öldürdük sandığımız Gökhan'ı ölmedi, düğün dernek yapar.
Ben bu eksikle evlenmem.
Kes! Kızını aldık diye gafil avlanmayın. Düşmanımız çok!
Kurt pusuya düşünce nasıl kaçacağını değil, nasıl öc alacağını düşünürmüş.